Lamdet Gaypal. Sensin lan Gay. 2 gün mü olmuş açalı? Ben o 2'yi görmedim ha hiç. Hiç görmedim. 7 level. Hey maşallah. Hemen gel patla. Şunu da açalım. Vurur mu onlar? Sanki bir tanesi coşacak gibi. Tam ucucuna yetti her şey. Ya be, aynen aynen. Aynen. I am dead Gaypal. Paypal mı? Gaypal. <sighs> Klanı sahibi. Şimdi çok iyi. Bekliyordum böyle bir şey. Acaba arkasına tam diye. Mini Pekka gelir mi arkasından? Güzel. Ama Mini Pekka'yı 7 level mi? Abi çok merak ediyorum. Bu kartları nerede yetiştiriyorsunuz ya? He, şimdi o hepsini öldürecek. Bir de gelip buraya vuracak. Belki iki tane. <laughs> Allah için bakar mısın ya şu işe? Şu işe bakar mısın? Bari oraya vermeyelim. Verdik mi? Alev topu mu attı az önce? Kardeşim ölün ya. Güzelim ölün. Tamam levelleriniz fazla. Eyvallah da ölün yani. Ben bu saatten sonra burayı nasıl savunayım ha? Şuraya gel. Bak bir tanesi kaçtı diyecektim yani. Neyse. Sıkıntı yok. Alev topu var. Sol tarafı kesin aldı. Sağ tarafı aldı mı? Ne yazık ki hayır. Şimdi ben şuradan güzel bir mini pekka bırakayım. Maşallah. Maşallah. Gel. Maşallah. Oğlum ben 9 yılda oynadığım yerde bunu iki katı kadar level yapmışım sadece. İşte bak oradan gitti ona burada. <laughs> Allah Allah. Aa, sağ tarafı kaybettik. Öl. Şimdi bir dakika, işler değişti. He, bu adam savunmak istemiyor. Belki de savunmayı bilmiyor. Oğlum alalım lan o zaman yeri. Savunmayalım gel. Gel savunmayalım, hiç sıkıntı değil. Madem onlar çok güzel. İkisini bitirdi. Alır mısın mini Pekka? Bok alırsın mini Pekka. Hadi buradan şimdi git de <laughs> şu kuleyi al. Seni atalım, üstüne de şunu atalım. Ve seni az bir şey geriye çekelim. Oraya alev topuyla alsın istiyorum sadece. Sağ tarafa mini Pekka atacağı için sol taraf. Bak bak çözdüm bak seni. Gel buraya. Harika bir alev topu. Hop ucu ucuna vurdu. Allah'ım geldi, 3 taş geldi. Kurban olurum, 7 level kartlarım var. İyi oyundu.